Ama meclis üyelerimizin saygılı olmasına davet ediyorum ben.
İktidarın bu tutumu demokrasinin, halk iradesinin ve hukuk çiğnenmesinden başka bir şey değildir.
Abdullah Öcalan'ı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ben davet etmedim arkadaşlar.
Doğru. Başkanım ona da vereceğiz zaten. Devletin verdiği temiz oylarıyla aday gösterilen, adli sicil arşiv kaydı bile olmayan, Esenyurtluların helal oylarıyla seçilen belediye başkanımıza reva görülen ve halkın iradesini yok sayan bu kararı reddediyoruz.
Bir tek PKK bayrağı kaldı.
Siyasi iktidarın ağzını istediği gibi kullanarak kendi çıkarlarına göre hukuk dışı süreçler işletmesini asla kabul etmiyoruz. Kapalı kapılar ardında toplumsal birlik ve bütünlüğümüze siyasi kumpas operasyonlarıyla müdahale etmek isteyenlere karşı çok kuvvetli bir mücadele sergileyeceğiz. Ahlaksız, hukuksuz ve gayrimeşru baskılara asla boyun eğmeyeceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin birinci partisidir. 31 Mart 2024 yerel seçimde yetkisini yalnızca ve yalnızca milletten almıştır. Ancak bugün halkın sandıktan çıkan iradesini yok sayan bu siyasi operasyonla halk iradesi gasp edilmekte, halkımızın seçme ve seçilme hakkı ayaklar altına alınmaktadır. Hiçbir hukuki gerekçe olmamasına rağmen şafak operasyonları yapılması. Öyle ki Abdullah Öcalan'ın meclise getirilmesi yönünde çağrı yapan iktidar, eski ortaklarından kalma ilhamla hayata geçirilen bir şekilde Türkiye'nin en büyük ilçesinin Esenyurt'un seçilmiş belediye başkanını siyasi bir kararla hapse atma pervasızlığını göstermiştir. Savunma hakkını ve tutuklama gerekçelerini düzenleyen birçok mevzuat kurallarına uyulmaksızın gerçekleştirilmiştir. Kendini ev sahibi, milleti kiracı zanneden, halkıyla didişen uygulamasının gayrimeşruluğunu teşhir edecektir. Bununla birlikte Esenyurt halkının hizmetlere erişme hakkının gaspına asla göz yummayacak. Esenyurt
Şimdi şöyle, ben Edremit AK Parti İlçe Başkanı Rıfat Ertaş. Bu tarz söylemlerin yerinin Edremit Belediye Meclisi olduğu kanaatinde değiliz. Dem'le beraber ortak bir şekilde siyaset yapmak istiyorlarsa kendi partilerinde rahatlıkla yapabilirler. Ben meclis öncesi arkadaşları bu konuya girmemeleri konusunda zaten defaatla uyardım. Başka meclislerde bu tarz söylemlerin olduğu konusunda, bunun yanlış bir söylem olduğu konusunda. Çünkü Edremit Belediyesi borca batmış bir Cumhuriyet Halk Partisi bir belediyesi. Edremit'in yüzlerce sorunu var. Bizim sorunumuz Esenyurt Belediyesi'nde PKK yandaşlığı yapmış birinin siyaseten ceza almasıyla alakalı değil. Kaldı ki aynı Esenyurt Belediye Başkanı 486 tane PKK istisaklı insanla görüşme yapmış. 8 tane PKK istisaklı insanla para alışverişi yapmış.
Cezaevinde PKK'dan üye olmaktan yatan adamın ilk ulaşılabilir listesinde Esenyurt Belediye Başkanı'nın adı yazıyor. Bu kayıtlarla tespit edilmiş. Böyle bir ortamda siyasetin yeri Edremit Belediye Meclisi değildir. Kendileri çok istiyorlarsa kendi parti binalarında bu tarz söylemle açıklamalarını yapıp DEM'le ortaklıklarını pekiştirebilirler. Burası bize uygun değil. Teşekkür ederim.
Yani terk etme sebebiniz CHP'lilerin Esenyurt Belediyesi ile alakalı açıklama yapmasını kınadığınız için.
Edremit Belediyesi, Esenyurt Belediyesi hiçbir zaman olamaz. Buna da müsaade etmeyiz.